Genel Kurulu'nun gündeminde 5. yargı paketi var bilindiği gibi. İşte bu yargı paketine bir önerge ile ekleme yapılacak ve şöyle denilecek: pandemi nedeniyle cezalarının son bir yılını açık cezaevinde geçirme hakkını kazanan ve pandemi dolayısıyla izinli olanlar, bu süre içinde suça karışmayanlar cezaevine geri dönmeyecek. İşte bu düzenleme yapılacak. Bilindiği gibi 30 Kasım'da bu izinler sona eriyordu. 92 bin kişi izinli sayılmıştı. İşte açık cezaevlerinde bırakılmıştı, izinli sayılmışlardı. İşte bu 92 bin kişinin durumu da incelendi bir taraftan. Suça karışmamış olma şartı getiriliyor tabii burada. Cezaevine geri dönmeyecekler. Normal şartlarda 30 Kasım'da dönmek durumundaydılar. Ve bu süreçte inceleme yapıldı demiştik. Şöyle ki bir kısmının evlendiği, çoluk çocuk sahibi olduğu da dikkate alındı ve cezaevine tekrar dönmelerinin sıkıntılar yaratacağı değerlendirildi ve